Türkiye'de suç örgütleri altın çağını yaşıyor, memleketin dört bir yanından yağmur gibi asayiş olayı haberi yağıyor. Hiç alışkın olmadığımız vahşi cinayetlerden polise kurşun sıkan sokak çetelerine, cinsel saldırılardan uyuşturucu kartellerine, ülke adeta derin bir buhran yaşıyor. Sorunun temeli epey derinde.
Şimdi ben geçmişe bakıyorum. 2014 yılından öncesi ve 2014 yılından sonrasını karşılaştırıyorum. 2014 yılını seçmemin sebebi 17-25 Aralık falan değil. Cezaevinde olan şahıslara şöyle bir bakıyorum. O yıl kimler cezaevindeydi? Sedat Peker bakın cezaevindeydi. Sedat Şahin cezaevindeydi. Alaaddin Çakıcı cezaevindeydi. Burhanettin Saral cezaevindeydi. Haluk Kırcı cezaevindeydi. Kürşat Yılmaz cezaevindeydi. Gaffar Okan müdürümüzü şehit eden Hizbullah militanları cezaevindeydi. Mehmet Ağar cezaevindeydi. Aklınıza kim gelirse bunların hepsi cezaevindeydiler. Ve bunların hepsi tahliye edildi. Bu neden tahliye edildi? Hepsi siyasal kaygılardan dolayı tahliye edildi.
Yani siz musluğunuzdan akan su temiz mi diye bakıyorsunuz. Halbuki bunlar barajları kirlettiler. Yani önce o barajlardaki suyu temizlemek gerekiyor. Barajlardaki suyu temizlemek için de önce büyük il emniyet müdürlerinin, onların kritik şube müdürlerini, Ankara İstanbul'un başsavcılarından bahsetmeniz gerekiyor. Siz düşünün, bu sistem kendi içinde bile kendi başsavcılarını, Okan Batu, İzmir'in başsavcısı soruşturma geçiriyor. Neden? Hırsızlıktan yaptığı borsalardan öteden beriden parasını açıklayamıyor. Yüksel Kocaman, Ankara'nın başsavcısı soruşturma geçiriyor. Siz bunları konuşmanız gerekiyor.
Az önce ismini saydığım Redkitler, Daltonlar, Anacırlar şu an çok büyümüş, çok profesyonelleşmiş haldeler. Polis ne yapıyor? Bunları işte bir olay olduktan sonra o olayla ilgili gözaltına alıyor. Atıyorum Haliç'te bir eyleme karışıyorlar. Rakip gruptan birisine eylem yapıyorlar, öldürmek üzere. O olaya karışan örgüt üyelerini kamera görüntülerinden, HTS kayıtlarından, görgü tanıklarından, işte çeşitli delillerden yola çıkarak operasyonla gözaltına alıyorlar. Fakat gerçek manada bataklığı kurutacak şekilde bunlara bir operasyon yapmadıkları için bu şahıslar da faaliyetlerine devam ediyorlar. Ve bu işin arkası bir türlü gelmiyor. Bu örgütleri bitirmek belki zaman alacaktır ama mümkündür. Fakat bununla ilgili de bir çalışma yapılmıyor. Yani bataklığı kurutmak adına bir çalışma yapılmıyor. Çünkü yapılacak o tip çalışmalardan sonra karşılarına çıkacak resimde siyaseten dokunmamaları gereken kişilerle karşılaşacaklar.
Normalde İstanbul'da o kadar çok uyuşturucu kullanan vardır ki polis çoğu zaman uyuşturucu kullananlar operasyon yapmaz. Yani polis gözaltına alıp getirdiyse büyük ölçüde o satıcıdır yani. Yoksa uyuşturucu kullananları yapsanız 10 katı işlem yapmanız gerekir.
Polis ne yapacak? Yani düşünsenize, alıyorsunuz uyuşturucu ticaretinden adliyeye götürüyorsunuz. Ya o gün karşınıza çıkıyor, akşam tekrar mahallede görüyorsunuz. Ya bir ay sonra, tamam tutuklandı kurtulduk bu sefer diyorsunuz. Bir ay sonra bir bakıyorsunuz karşınızda.
Karakola geliyor. Yani sizinle dalga geçer yani bu tip insanlar, bu tip profiller. Polis ne yapacak? Sabah akşam onunla uğraşıyor. Artık belli bir saatten sonra polisler de ilgilenmiyorlar. Şimdi bu Beyoğlu'ndaki hadisede kamera bakın olayı direkt görüyor. Kameranın konumu, yeri çok güzel. Şimdi oradaki olaydan sonra 5-6 kişi müdahale ediyor. Kızı o sapıklardan kurtarıyor. Beyoğlu güven timleri bir şekilde o iki şahsı yakalıyor. Karakola götürüp teslim ediyor. Şimdi karakoldaki polisler de bu tip olaylarla sürekli karşılaştıkları için şöyle bir intiba var. Ya bir şey olmayacak ki biz bunlarla uğraşacağız, edeceğiz. Ön kapıdan götüreceğiz, arka kapıdan çıkacaklar. Yani uğraşmamak için muhtemelen olay yerine gidip orada inceleme dahi yapmamışlardır. Kız da korkup aynı düşünceye sahip olduğu için adresimi vereceğim, ifade alınacak adresimi vereceğim. Tutuklanmayacaklar. Hele evi de o civara yakınsa ya da gezdiği yerler o civardaysa o kızın, onlarla tekrar karşılaşma ihtimali var. Bu nedenle o şikayetçi olmuyor. Polis görevini tam yapmıyor. Yani soruşturma evrakını tam hazırlamıyor. Bu olay yerine gitseler yapacakları tek şey bu olayı gören bir kamera var mı diye ona bakmak olmalı. Ve hemen kafalarını kaldırsalar yukarıda bir kamera olduğunu görecekler. Bu görüntüleri alacaklar. Savcıya şahsı bu şekilde çıkartacaklar. Bu kamera görüntüsünü gören hiçbir savcı da bu iki şahsı serbest bırakmaz. Yani savcılar sonuçta belli bir eğitimden geçen, belli bir zeka seviyesinin üzerindeki insanlar. Bu görüntülerin sosyal medyaya düşeceğini ve sonra çok ciddi sıkıntılar yaşayacağını hesap edebilecek insanlar. Tutuklarlardı. Ama bakın yani poliste bir bıkkınlık var. İşi bırakmışlık var. İşte savcılarda aynı şekilde bir işi bırakmışlık var.
Türkiye'deki şu andaki uyuşturucu alımı, satımı, uyuşturucu ile ilgili suçlar, şiddet suçları, piyasada gezen silahlar, dolanan işte büyük vahim nitelikteki silahlar ve bu grupların her gün birbirlerine karşı yaptıkları eylemler Türkiye'nin bu Latin Amerikalılaşmanın bir tık gerisinde olduğunu gösteriyor. Ve buna müdahale edilmezse, yani bu şu aşamada müdahale edilmezse, bundan bir aşama sonrasında artık devlet de kendi içinde birbirine güvenemez bir duruma düşmeye durumuna kalacak. Yani o sefer asker polise güvenmeyecek, asker askere güvenmeyecek. Çünkü hepsinin kendi bağlantılarıyla yapacakları bir takım şeyler olacak.
Kurumlar arasında eskiden bir denge vardı. Denetim mekanizması vardı. Birbirlerini denetliyorlardı. Her kurum biri diğerinden korkuyordu. Ama şu anda hiçbir kurum arasında böyle bir denetim mekanizması kalmadı. Hangi sektöre bakarsanız bakın her şey tek elden yürütülüyor. O tek elinde siyasi yandaşlarıyla beraber nasıl işine geliyorsa ona göre hareket ediliyor. Bu da sistemin çökmesine yol açtı. Bunun da düzelme imkanı, ihtimali yok. Her gün bir öncekinden daha kötü olacaktır. Siz yırtık bir botla dereyi karşıya geçerseniz ayağınızın, çorabınızın ıslanması kaçınılmaz bir sonuç. Siz o botu değiştirmediğiniz sürece 1 milyon kere de o dereyi o şekilde geçseniz ayağınız her seferinde ısınacaktır. Yani bu sistem değişmediği sürece, bu şekilde kurumlar faaliyetlerine devam ettiği sürece bu olaylar bitmeyecektir. Bu 10 yıllık bir yanlışlıklar silsilesinin sonucunda geldiğimiz bir nokta ve her geçen gün çok daha kötüye gidecektir. Düzelmek bir yana maalesef bunlar daha iyi günlerimiz diyebiliriz.